Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün yine yanımda Sena var. Onunla çektiğimiz videoyu çok beğendiniz. Biz de bu evde kal günlerinde bu video serisine bir video daha eklemek istedik. Bugün sizin istedikleriniz doğrultusunda
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz konusu. <laughs> Konu bu.
<laughs> Başladın ya. Başlamadan başladın ya.
Oo.
<laughs>
<laughs> Elimde değil.
Baştan ya dur. 1, 2, 3. Bu videoda
Kendimiz hakkında sorular hazırladık. Birbirimize soracağız. Bakalım birbirimiz hakkındaki sorulara ne kadar doğru cevap verebiliyoruz diye.
bugünkü videomuzda ben kendimle ilgili sorularımı hazırladım. Sena kendiyle ilgili sorularını hazırladı. Ve onları telefonlarımıza kaydettik az önce mutfakta. Şimdi de o soruları birbirimize soracağız ve bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyormuşuz.
Tanıyoruz.
O zaman önce ben başlıyorum.
Başla. Bir sen bir ben mi yapalım?
Ha, daha güzel olur.
Tamam.
Ben yaz insanı mıyım, kış insanı mıyım?
Sen yaz insanısın.
Nereden çıktı o?
Çünkü <laughs> yazı seviyorsun.
Hı.
Yani yüzmeyi seviyorsun.
Hı.
Kıyafetlerini mesela hep yazlık alıyorsun. Kışın da olsa yazlık kıyafet alıyorsun mesela.
Ama aslında doğru bildin.
<laughs> Olabilir. O zaman ben sorayım. Konuyu açmamışım. <laughs> Oho diyorum.
Kahveni de iç soğuyor.
En sevdiğim 3 şarkıcı. Üçü de aslında çok basit.
Türk. Türk mü?
Türk söyle.
Vallahi bilirim.
Üçü de tek soy isimleri yok yani.
%100 bilirim.
Kullanmıyorlar üçü de.
%100 biliyorum. 1. Keremcem.
Yes!
2. Buray.
Evet.
3. Yalın. <laughs>
Yeah! <laughs> Aferin.
Biliyormuşum kız.
Vallahi biliyor musun?
Peki bunların en sevdiğin şarkıları ne?
Keremcem'in Eylül, Yalın'ın Aşkta Telafi Olmaz. Bir de Meleklerin Sözü var güzel. Buray'ın da Taç Mahal. Bir de Mecnun.
Mecnun.
Sevdalar, sevdalar.
Söylesene az. Hadi be.
Utanırım kız.
Hadi söyle kız.
Utanırım kız. <laughs>
<laughs> Söyle hadi.
Vallahi utanıyorum. Neyse başka zaman artık.
Söyle. Sıra bende ayrıca bakma. Ben söyle.
Ya.
Söyle.
Yok. Oha. <clears throat> Mikrofon verirsen konu değişir. <laughs> Bak öbür tarafa bak. <laughs> Oradan da bana bakıyor. <laughs> Ha, öyle oynayacaksan <laughs> söyleme.
Duygu evde en çok ne yapmayı sever?
Müge Anlı'yı izleyerek oje yapmayı. <laughs> Herifi dizine koyuyorsun. Sonra makineye koyuyorsun böyle. Müge'yi izliyorsun.
Çok üzüldüm.
Niye? Öyle yani.
Ben Müge'yi böyle oturup böyle izlemiyorum.
Tamam, ojeyi izliyorsun.
Ama ojeyi de haftada bir kere falan yapıyorum.
Yok, ben ne zaman görsem ojeni değiştiriyorsun.
Yanlış. Peki sıra sende. Hı.
En çok giydiğim renk.
Siyah.
Evet. Doğru. Geçelim.
Çok kolay soruların.
Evet.
Biraz sansasyonel soru sorsaydın Sena. Deyip de soracağım soru.
Sansasyonel.
En son satın aldığım kitap ne? Senin yanında almıştım.
Söyleyeyim. Yazarını bilmiyorum ama Şık.
Şık mı?
Evet. Şık diye kitap aldım.
Şık.
Gösterebilirim. Allah Allah. Nerede bu şık? Buyurun. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Yanımda aldı. Yalan mı? Yalan yalan de.
Ben bununla beraber birçok kitap aldım.
Tamam, en son bunu aldın. İpucu da verdin ama. Şey. Dur, adamın adı neydi ya? Adamın tipi gözümün önünde.
Tam anlat.
İşte yaşlı. İlber Ortaylı.
Aha, hangisi?
Türklerle ilgili bir kitap mıydı? Bilemedim.
Bir Ömür Nasıl Yaşanır?
He.
O kitaptı. Peki neyse.
Şu el yazısıyla yazılmış değil mi?
Evet. Ama bu da doğru. Biraz açıyoruz gözümüzü tatlım.
Tamam. 5 arkadaşımın ismi. Benim arkadaşlarımı tanıyor musun bakalım?
O soru bende de var. Tamam, sayıyorum hemen.
Say.
Eray,
Evet. Buray.
Barış, <laughs> Barış, Eray.
<laughs> Eray Buray. Evet.
Bir kızla buluşuyorsun sürekli. Burcu, Onur, Barış saydın mı?
Evet. Evet.
Dur bir dakika.
Oho. <laughs> Evet.
<laughs> Bir tane daha var. Tamam.
Hı hı.
Olmazsa olmaz makyaj malzemem ne?
Söylüyorum.
Hı.
Sim. <laughs>
Değil, sim değil. Simsiz de yaparım yani.
Ha, neysiz yapamam mı diyorsun?
Ya, diyorum ya, olmazsa olmaz.
Highlighter mı? Gerçi <laughs> onu buldum. Fondöten. <laughs>
<laughs> Fondöten ben Kore'de hiç kullanmadığım şey. Burada kullanıyorum.
Eyeliner o zaman.
Evet. <laughs> Yani hepsini saydıktan sonra.
<laughs>
Sonra Hatice değil, neticeye bak.
Benim en çok kullandığım 3 uygulamayı söyle.
Heh, söylüyorum.
Heh. Heh.
Şu
1. <laughs>
Photogrid. 2 hemen geliyor.
Photogrid mi? 40 yılda bir indiriyorum.
Ha, application derken şeyde dahil mesela WhatsApp falan.
Evet.
WhatsApp 7/24 açık.
WhatsApp.
2 pişti oyunu.
<laughs>
<laughs> 3 de şey, şu fotoğrafları böyle yeniliyorsun. Eski fotoğrafların pikselleri düzeliyor. O ya da WhatsApp'ta böyle GIF yapma şey var ya.
Ay yok be.
O hep ondan yeni yeni şeyler yapıyorum.
Ben sayayım. Instagram, Tumblr, Twitter.
Olmak istediğim kız, olduğum kız diye.
Yemin ederim vallahi. Hayır, ekmek kuran çarpsın ki yalan söylemiyorum ya.
<laughs> Tamam peki hala. Benim en çok kullandığım kelime ne?
Kelime var mı öyle bir kelime? Var mı?
Hep kullandığım. Mesela bir insan en çok mesela der gibi.
Ay diyorsun. <laughs> Şunu getirsene. Ya da şunu yapsana. Emir kipidir bence. Şunu açsana, şunu getirsene.
Hayır ya.
Odayı toplasana. Ne?
Herkes bilir. Beni tanıyan herkes bilir. Şu dünyada en çok kullandığım kelime sadece. O kadar çok söylüyorum ki Donho bile bana ben böyle bir şey konuşurken hemen arkasından sadece diyor. Ben sadece diyorum, o da sadece diyor mesela.
Hiç dikkat etmemişim ona bak. Ay diyorsun ama çok.
Hmm. Geldi. Sıra sende tatlım.
Ah sen de. En sevdiğim yemek. Ayrıntısıyla söyleyeceksin bana.
Oo söylüyorum.
Heh, evet.
Hazır mısın? Makarna.
Bir tane söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Şeyli ama.
Neli?
Doğru bildim mi?
<laughs> Söyle neli olduğuna bağlı.
Makarna kısmı doğru mu?
Doğru. <laughs>
Mayonez ve ton balıklı makarna.
Yemin ederim aynısını yazmışım ya.
Gerçekten mi onu çok seviyor?
Çok. 7-24 yiyebilirim.
Yiyorsun zaten. Telefonda en çok ne yaparım?
Dono abiyle yazışırsın. Aa, o uyuduğu zamanlarda mı?
Telefonda en çok ne yaparım?
Şu bir tane oyun var, kareleri yerleştiriyorsun. <laughs> Onu oynuyorsun. Bu mu cevap? Oyunun adı ne?
Sudoku.
Ha.
Kahven soğudu.
<coughs> İçiyorum ben. Çantamda hep bulundurduğum bir şey söyle.
Bir mi?
İki de olur.
Biliyorum hepsini.
Cüzdan deme, o zaten fix.
Ha onu diyecektim tamam.
Of ya.
Anahtar da demeyeyim o zaman.
Yok, onlar zaten olan şey.
Çipi de saymıyorum.
Aynı.
O zaman ruj. <laughs>
Başka başka say.
Ruj.
İki tane dedim işte. Biri ruj.
Ruj. Ruj kesin var ama.
Evet.
Bir kere dört tane mi ne çıktı çantasında unutmuş.
<laughs> Üst üste sürüyorum hep.
Gerçek.
Evet. Biraz açık ton üstüne koyu ton falan. Ton ton.
Tam tersi olması lazım yani.
Yok. Önce açık sürüyorum sonra koyu.
Gidiyor açığın etkisi.
Ama yani işte <laughs> koyu gitse de açık kalıyor gibi. Ne bileyim, hoşuma gidiyor işte. <laughs> Bence yakışıyor, Allah Allah.
Sen de sen
Evet.
İki.
Biraz daha güzel ama biraz daha güzel değil.
Allah aşkına sus ne olur.
Tamam.
Çantamda bence ruj kesin var da ikinciyi bilemedim ya.
Bir düşün, kızın çantasında ne olur?
Toka hiç takmaz.
Kullanmıyorum.
Parfüm. Parfüm var.
Neyse hadi yırttın, tamam.
Neymiş?
Doğru. Yani onlar zaten var.
Neydi Allah aşkına?
O yazmadım özellikle. Olan şeyler onlar. Sor bakalım.
Ha ha.
Hehe.
Tikim var mı ne?
Var.
Ne? Yapma ama. <laughs>
Hapşırınca burun kaşıyor. <laughs> Hapşırıyor sonra böyle. Ya ha pardon, esnerken.
Sizde de olmuyor. Sende nasıl olmuyor? Donho'da da oluyor.
Yok bende olmuyor.
Tik değil o.
Şöyle yapıyorum. <laughs> O da.
Tamam doğru bildin. Hadi neyse.
Benim burcum ne?
Akrep.
Akrep.
En çok hangi arkadaşımdan bahsederim?
Evde mi?
Hı. Dışarıda da olabilir.
Zaman zaman değişiyor. Yani şu aralar Anıl'dan bahsediyorsun. Gezmek en kolaydı galiba. Ondan bahsediyorsun.
Canım öptüm.
Ankara Gücü maçlarına gittiğin <laughs> arkadaşın var bir tane.
Ankara Gücü.
Ay Gençler Birliği pardon. <laughs>
Gençler gol gol gol.
İşte gol gol gol.
Ben Galatasaraylıyım ama Gençler Birliği Ankara'mızın takımı.
Yani tabii Ankara'mızın takımı da gençler gol gol dedi bağırmıyoruz yani.
Ama gençlerin maçına gittiğim zaman gençlerle Ankara, gençlerle işte Beşiktaş, gençlerle Trabzon, o zaman gençler gol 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 derim.
Ve Beyza'dan çok konuşuyoruz. Beyza'yı çok seviyoruz. Bu yaşıma kadar geldiğimden beri en sevdiğim Türk dizisi.
Aşk oyunu.
Aa yok o da değil.
Sihirli Anne.
Evet ya bu kadar düşünmene gerek yoktu.
<laughs>
<laughs>
Beni ne ağlatır? <laughs>
Ben buldum. Bak şimdi ağlayacak diyorum mesela. Bak şimdi ağlayacak diyorum. Bakıyoruz bakıyoruz ağlamaya başlıyor. <laughs>
Ama onun dışında şimdi ağlayacak. Bak şimdi, bak şimdi Duygu ağlar falan denildiği zaman gerçekten ben ağlıyorum.
Ay hemen ağlıyor. <laughs> O da ilginç bir şey ha.
Sıra sende.
Ben de mi?
Ha.
Yarışma haftası boyunca tanıştığım 5 ünlü isim.
Oo. Benim de tanıştıklarımdan olabilir mi?
Allah.
<laughs> Gina ile sohbet ettiğini biliyorum. Mise ile sana dans öğrettiğini biliyorum. O ben de vardım orada. Mise'deki üyeleri 5 kişiyi sayayım işte.
4 kişiler onlar. <laughs> Evet.
BAP 3 BAP BTB B2B
Yuh sahnede kimle tanıştım sahnede? Sahnede. Elimi tuttu, sıktı.
Dur öyle.
Oha, yuh.
Bir sayıyorum. 4'teyiz daha.
Tamam, B2B.
Misey, BAP, Suzy yok ya.
Hı.
Misey, BAP, Misey, BAP, <laughs> Misey.
<laughs> Bütün üyeleri ayrı sayı. B2B.
Aa, kafam karıştı. Misey, B2B, BAP. Ondan sonra Kim Jong-un ama yok.
M.
Sen o zaman sahnede değildin.
Kim Jong-un'la yeni tanıştık ya.
Bir saniye, bir dakika kafam karıştı. Kore'de yarışmayı soruyorsun değil mi?
Evet.
Misey, Gina, B2B, BAP.
Ha. Sahnede tanıştık. Hani onlar çıktı sonra benim sahnem başlamadan onların sahnesi bitti. Geriye gelirlerken bana
Hiç bilmiyorum.
FT Island be! <laughs> Hangi sıktı elimi?
Ben uzaylılara inanıyor muyum?
İnanıyorsundur.
İnanıyorsundur musun musun?
İnanıyorsun.
Evet.
<laughs> Önce yanlışmış gibi tepki veriyor.
<laughs>
İnanıyorsundur yani, koskoca evren sonuçta yani.
İnanıyorum. Evet, aynen.
Uzaylılar olmasa şey, uzaylılar olmasa bile değişik şeyler.
Yani o bizim kafamızdaki uzaylı var ya böyle. O olmasa, o değilse bile bizden hariç yaşayan canlı mutlaka vardır bence.
Saçma bir soru yazmışım. <laughs> En sevdiğim çikolata.
Hmm. İşte go go go.
Bilemedim.
En sevdiğin çikolata.
Evet.
Çikolata. <laughs> He, kat kat tat.
Yok.
Vallahi bilemedim ya.
Coco Star.
He.
Evet.
<laughs> Ne kadar vizyonsuzsun ya.
Ne alakası var be? Çok seviyorum.
<laughs> Ben sana Hindistan cevizi.
Allah Allah. Suç mu?
<laughs>
Suç mu yani? Vizyonla ne alakası var? Damak tadı.
Ben sana Hindistan cevizli şey aldım. Aa tamam, madem öyle sana bir bilgi. Kokosların içindeki o şey Hindistan cevizi olmadığını biliyor muydun?
Yok. Neymiş?
Havuç.
Ne?
Şimdi sorularımızı birbirimize verelim mi?
Tamam. Sen sorularını sen ben mi soracağım?
Hadi. Evet.
Tamam.
Dur bekle, ben sana gönderiyorum. Sen de bana gönder. Toktan atıyor oraya. Bonetta. Bonacesson. Dido bonacığım.
Ben yaz insanı mıyım, kış insanı mıyım?
Kış. Kış.
<laughs> Vermiştim zaten.
Ha, onun için diyor.
Evde en çok yapmayı severim. Ne?
<laughs> Uyumak.
Hayır be.
Ne?
Gece hariç uyuyorum mu hiç? Hiç.
Evet, yatıyorsun hep. Uzanıyorsun.
O uyumak mı?
Makarna yapmak.
Kitap okuyorum. Bunu yalan. Olmazsa olmazım makyaj malzemem.
Ruj.
En yanlış.
Yanlış mı?
Evet.
Eyeliner.
Vallahi öyle bir şeyim yok <laughs> aslında ya. Hepsi eşit yani. En çok kullandığım kelime.
Aynen.
Telefonda en çok ne yaparım?
WhatsApp ya da pişti.
Şu pişti de kaldır ya.
<laughs> Yalan mı?
Tikim var mı ne?
Gıdıklanmak. Ama o tik mi?
Yani gıdıklanırım aynı.
Yok, tiki yok ya.
Yok.
Var.
<laughs> O tik mi ya? Tik değil o.
Tik, tik olmuş o sende. Bak bak. <laughs>
Hangi arkadaşımdan en çok bahsederim? <laughs>
En çok Onur. Yok ya. Barış ve Eray.
Evet. Beni ne ağlatır?
Sinir.
Evet. Uzaylılara inanıyor muyum? Bunu zaten konuştuk.
Evet. En sevdiğim üç şarkıcı.
Güzel seviyorum.
Oo,
Teoman,
o eskidendi.
Keremcem,
O da eskiden.
Türk şarkı
Bilirsin yani. Bayılıyorum yani.
Tarkan. Tarkan'ı da seviyorsun.
Tarkan yani herkes seviyor. Milli bir <laughs> yüzde seviyorum.
Biliyor muyum?
Hatta bir tanesini İstanbul'a gittiğimde gördüm.
Emre Aydın.
Evet.
Ha, Emre Aydın, Şebnem Ferah mı?
Şebo da değil.
Ha.
Beni çok iyi tanıyor.
Kim ya?
Y ile başlıyor. Allah Allah.
Yaşar. Yaşasın. <laughs>
Yaşar. Kore'de yarışma haftasında tanıştım demeyeyim. Kore'de tanıştığım 5 ünlü.
5.
Heh.
Aynı isimlerle tanıştı.
Yo, Kore değil ya. Tamam hadi. Türkiye'de tanıştım Koreli ünlüler.
Aynı isimlerle tanıştı.
Değil ya. Ben K-pop World Festival'e gitmiş biriyim.
Tamam, ben de gittim. <laughs> Allah Allah.
Sen gitmedin ki.
K-pop World Festival benim yarışmam Duygu.
Ha pardon.
Allah Allah. Ben K-pop World Festival'da sahneye çıkmış <laughs> gitmiş bir insan.
<laughs> Şey ya. Müzik Bank in İstanbul'da ben çalıştım ya, onu diyorum.
Ha, Super Junior, FT Island, Beast. Beast de çıktı sahneye.
Evet. Oho, sen hiç bilmiyorsun ha.
BTOB ile de tanıştın.
BTOB ile ben tanıştım mı?
Evet, oha fotoğrafımız var ya.
Hemen.
Var.
Çok var da işte sen bilmiyorsun.
İpucu versene. Super Junior, MBLAQ, Beast, Suzy, Jang Eun-sok ve
Sen 5 dedin.
Kim Woo-bin'in tercümanlığını yapmıştın.
En sevdiğim çikolata. Karamıyor mu?
Ülker çikolatalı gofret. Onun böyle sıkmalısını da seviyorum.
En sevdiğim yemek.
Şey, sulu kısır. <laughs> Bat.
Batırık da diyorlar, bat da diyorlar.
Onu seviyorum.
Onu severim. Tabii ki çok severim.
Her akşam yapılsa yersin.
<laughs> Onu çok severim ama mantıyı severim ya.
Ha, mantıyı seviyorum.
Dışarı en çok giydiğim renk.
Beyaz.
Oo, evet.
Bildin mi?
<laughs> Burcum ne?
Asla. <laughs> Ne alaka?
Çantamda hep bulundurduğum şey.
Ruj. Ruj.
Dört şey.
Dört bir şey.
<laughs> Dört.
<laughs> Senin ama çantaların küçük.
Ruj.
Ruj. Cüzdan.
Hı hı.
Don abiyle fotoğrafın.
Hı hı.
AirPod ve paya paya paya. <laughs> Paya.
<laughs>
Çok paya kazanayım.
Tamam. Beş tane arkadaşımı say.
Saymadım mı ben onları?
Yo.
Anıl, Emre, Beyza, Meryem ve Mehmetko.
Sonra en sık kullandığım üç uygulama.
Kakao Talk, Instagram, Sudoku. O da uygulama <laughs> sayılır.
Doğru. Son olarak en sevdiğim Türk dizisi.
Ay söyleyeyim mi? İzle izle diye başımın etini yediğin. Değil mi o? Atiye. Atiye mi?
Bildim.
Bununla gurur duyuyorum. O zaman biz birbirimizi ne kadar tanıyormuşuz? Aslında iyiymiş yani, değil mi? Tanıyormuşuz.
Aynen. Ama şey <laughs> zorla söyleteceksin.
Tanıyormuşuz.
Tanıyormuşuz. Değil mi? Tanıyormuşuz. <laughs> Ama şey var. <clears throat> Yani daha geniş sorulara çok basit sorular sorduk bence.
Basit sorular sorduk ama eğer isterseniz artık bu videonun altına yazsınlar bence. Çünkü story'de yazınca kayboluyor. Sonra göremiyoruz. Araya kaynıyor. Araya kaçıyor diyecek. <laughs> O yüzden siz bu videonun altına yazın. Sonra bir de bize video konsepti söylesinler, değil mi?
Yani fikirlerinizi yazın. Az önce yanlışlıkla çektiğim videoyu sildim.
<laughs> Ne alaka ya?
Niye tepki vermedin? <laughs> Aklıma geldi ya.
Ne alaka ya?
<laughs> Evlat acısı gibi ya.
<laughs> Diyorum niye kapandı diyorum, video karşıda böyle duruyor.
Bir saat video çekmişim. Aklıma geldi söyledim. Ne olmuş yani, Allah Allah.
Evde güzel vakit geçiyor zaten. Geçirin. Biz de öyle yapıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Jöleli uğur yapayım mı?
Yap bakın. Uğur kız güzel mi?
Güzel. Biraz güzel. Biraz daha güzel ama biraz daha güzel değil.
Hoşça kalın.
<laughs>